Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda hızlı bir şekilde Realme'nin en iddialı telefonunu yani Realme GT2 Pro'yu inceleyeceğiz ve gerçek bir amiral gemisi mi bunun hakkında konuşacağız. Tasarım konusunda bu cihaz oldukça iddialı. Açıkçası OnePlus 9 Pro'ya da biraz benzediğini söylemem gerekiyor. Kamera modülü rakiplerine nazaran çok fazla bir çıkıntı yapmıyor. Realme logosu ve tasarımcının imzası da kamera modülünün sağ kısmına güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Bunun yanında kasa yapımız trendlerin dışında daha oval bir yapıyla geliyor. Bence bu tasarım anlayışı Realme GT2 Pro'ya daha özgün, farklı bir hava katmış. Hissiyat açısından arka kapağımız biyopolimer farklı bir yapıyla gelirken burada tırtıklı bir yüzey kullanılmış. Çerçevelerimizde de alüminyum bir yapıyı görüyoruz. Kalınlık ve ağırlık kısmında da 8.1 mm'lik kalınlık ve 199 gramlık bir ağırlık bizleri karşılarken GT2 Pro'nun ön kısmında da sol tarafta delikli bir kamerayı görüyoruz ve çerçevelerde olabildiğince inceltilmiş. Tasarım olarak Realme GT2 Pro genel anlamıyla çok başarılı bir telefon diyebilirim. Ekran tarafına baktığımız zaman AMOLED bir panel bizleri karşılarken 6.7 inç boyutunda 2K Plus çözünürlüğünde ve 120 Hz tazeleme hızına sahip olan 526 ppi yoğunluğunda çok keskin ve pürüzsüz bir görsel deneyim sunan bir ekran önümüze çıkıyor ve bu ekranımız tepkisellik noktasında da gayet başarılı. Corning Gorilla Glass Victus'la korunan bu ekranın parlaklık kısmında 1400 nit seviyesine kadar çıkabilirken Yonga seti kısmında GT2 Pro'da Android tarafının en performanslı ve en verimli işlemcisini yani Snapdragon 8 Gen 1 Yonga setini görüyoruz. Bu işlemcimiz Antutu'da 1 milyon skorunu geçen ilk telefonlar arasında. Oyun performansı olarak da alabileceğiniz en iyi telefon diyebilirim. 8 GB ve 12 GB'lık iki farklı RAM'le gelirken 128 ve 256 GB'lık depolama seçeneklerimiz bulunuyor. Şimdi kamera kısmına bakarsak ana kameramız 50 megapiksel gibi büyük bir sensöre sahip. F1.8 OIS destekli Sony IMX 766 sensörünü burada görürken ikinci kamerada 50 megapiksel f2.2 150 derecelik ultra geniş açı, son olarak da 3 megapiksellik mikroskop kameramız bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesi olarak güncel ve en kaliteli sensörler kullanıldığından dolayı hem gece hem de gündüz çekimleri oldukça başarılı bir şekilde önümüze çıkarken 150 derecelik geniş açı kamerası da balık gözü efektiyle birlikte farklı kareler yakalayabilmemizi sağlıyor. Video kısmında da aynı şekilde optik imaj sabitleyici ile 4K 60 FPS'te gayet kaliteli videolar çekebiliyoruz. Ön tarafta da 32 megapiksel f2.4 Full HD 30 kare videolar çekebilen bir kameramız bulunuyor. Yazılım olarak da GT2 Pro Realme UI ve Android 12 ile gelirken arayüz performansı çok akıcı ve oldukça sade bir arayüzünün olduğunu da belirtmem gerekiyor. Buna ek olarak Dolby Atmos destekli stereo hoparlörler de cihazımıza konumlandırılmış. GT2 Pro içerisinde 5000 mAh'lik bir batarya barındırırken 65 Watt'lık hızlı şarj desteğinin olduğunu da söyleyeyim ve 0'dan 100'e de 35-40 dakika içerisinde Tam olarak şarj edebiliyoruz. Batarya açısından da amiral gemisi performansını bize hissettiriyor. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, 5G ve NFC desteğini görürken suya ve toza karşı dayanıklılıkta maalesef ki bir dayanıklılığımız bulunmuyor. Fiyatlardan da hemen bahsedeyim. En düşük modeli 749 Euro olacak. Vergilerle hesapladığımız zaman ortalama 15-16 bin TL'lik bir fiyatla satışa sunulacağını söyleyebilirim ama GT2 Pro'nun ülkemize resmi olarak gelip gelmeyeceği belli değil. Yani yurt dışı olarak bu cihazı 9-10 bin TL bandında da bulabileceksiniz. GT2 Pro'nun fiyat performans bir cihaz olduğunu söyleyemeyiz fakat Realme GT2 Pro kendi fiyat aralığındaki rakiplerine göre oldukça iddialı bir model. Özellikle kamera ve işlemci konusunda piyasanın en iyilerinden diyebilirim. Peki sizler bu cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu fiyatları vermeye değer mi? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Halen kanalımıza abone değilseniz de alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.